Herkese merhaba, ben Ali. Bugün sizinle yeni yıl alışverişimi paylaşacağım. Alışverişimin yanı sıra markaların bana yeni yıl için yolladığı ürünlerden ve sizler için hazırladığım hediye önerilerinden de bahsedeceğim. Umarım keyifli izlersiniz. Bu video için alışveriş yaparken özellikle Türkiye'nin her yerine ulaşılabilir markaların e, video içerisinde olmasına özen gösterdim. Hem e, uygun fiyatlı, hem e, kendine has tarzı olan, hem de söylediğim gibi Türkiye'nin her yerine ulaşabilir, herkesin kolaylıkla ulaşabileceği, İstanbul'dan Hakkari'ye kadar herkesin kolaylıkla ulaşabileceği markalar olmasına özen gösterdim. Böylelikle e, ortaya biraz daha farklı, çok bilinmeyen markaların da öne çıkacağı bir video e, oluşturmak istedim. Onlardan alışveriş yapmak istedim. Biliyorsunuz ben, ben e, önceki alışveriş videolarımda da genelde böyle küçük küçük özellikle tasarıma dayalı markaları tercih ediyordum. Bunda da yine öyle oldu. Umarım keyifle izlersiniz. Bu arada markaların Instagram adresleri ürünleri gösterirken aşağıda, yani tam da burada geçiyor olacak. Bunun yanı sıra e, ürünlerin fiyat listesini ve detaylı isimlerini bulabilirsem linklerini de aşağıya bilgi kutucuğuna ekleyeceğim. İlk önce giyim ve aksesuardan başlamak istiyorum. Bahsetmek istediğim ilk marka Good To Go. Good To Go'nun yeni sezonundan böyle bir e, clutch var elimde. Bu e, clutch şu alt tarafı keçe, üst tarafı deri gördüğünüz gibi. Fakat e, şöyle bir şey yaptım ben. E, bunu clutch olarak değil de MacBook çantası olarak, yani bir bilgisayar çantası olarak kullanmak istiyordum. Çünkü e, bilgisayar çantam sadece çok böyle hareketli bir spor bir çantam var bilgisayar için kullandığım. Fakat özellikle bir davete giderken, daha resmi bir yere giderken öz-, e, yanımda da bilgisayarımı <laughs> götüreceksem öyle bir çantaya koyarken biraz böyle geriliyordum. Çok hoşuma gitmiyordu açıkçası. Normal hayatımda kullansam da. Böyle biraz daha klasik ve, e, biraz daha şık bir, e, çantaya ihtiyacım vardı. Bunu clutch olarak da kullanabilirsiniz. Fakat ben, e, içerisine çantamı da sığ-, MacBook'umu da sığdırıyorum. Bende on üç inç, e, on üç inç bir MacBook var. O da içine sığıyor. Böyle olunca, e, bu çantayı görür görmez hemen yeni sezonundan şöyle almak istedim. Gerçekten çok güzel bir çanta. Tam da böyle hem clutch olarak kullanabilirsiniz erkekler, hem MacBook çantası olarak kullanabilirsiniz. Yine kadınlar da aynı şekilde hem clutch hem MacBook çantası olarak kullanabilir. Biraz unisex bir tasarım var. Ee, çok hoş, çok şık. Bence yeni yılda da güzel bir hediye olabilir bu tarz bir clutch. Sıradaki aksesuarımız ise ozpack. Ozpack'e zaten İzmirliler kesinlikle çok aşinadır. Fakat İzmir dışında yavaş yavaş, e, duyulmaya başladığını, yavaş yavaş keşfedilmeye başladığını öğrendim. ozpack, e, benim yanlış hatırlamıyorsam orta sonda İzmir'de çıkan bir, e, böyle akımdı. Bunlar, e, deri, kumaştan yapılan klasörler. İçerisine, e, çantanızı, a, pardon, içerisine defterinizi, kitabınızı, bilgisayarınızı böyle sıkıştırabiliyorsunuz. Şu şekilde açılıyor. Daha sonrasında bir gün bizim Instagram'da yolumuz Ozpack'le kesişti. Ben, e, lise hayatım ve ortaokul hayatımın belli bir kısmında ozpack kullandım. Daha sonrasında bizim, e, Bu yollarımız Ozpack'le kesişti ve bana Instagram'dan küçük bir hediye yollamak istediklerini söylediler yeni yıl için. Ee, daha sonrasında ben de bu lacivert deri Ozpack'i seçtim. Çünkü benim okul çantam biliyorsunuz büyük Fred Perry bir çantam var, e, bordo lacivert. Onunla aynı lacivert tona sahip bu da deride. Çok güzel. İçerisinde özellikle en büyük yine benim mutluluğum bilgisayarımın sığabiliyor olması. Çünkü gerçekten büyük. Dediğim gibi on üç inç bir bilgisayarım var. Ve on üç inç bunun içerisine rahatlıkla sığıyor. Hem tasarımı çok şık, hem bana böyle biraz nostaljik lise ve ortaokul yıllarımı hatırlatıyor. Hem de gerçekten e, bir üniversite öğrencisi için de büyük bir rahatlık ozpack. Hem bilgisayar hem kitapları tek bir e, klasörde taşıyabilmek e, imkanı verdiği için. O nedenle Ozpack'i de yeni yılda e, her ne kadar bana marka gönderisi olsa da siz severek alabilirsiniz, e, birilerine hediye edebilirsiniz. Birçok seçeneği var. E, bir Ozpack'in internet sitesine girip ürünlerine bakmanızı öneririm. Şimdi kıyafetlere geçiyorum. Bahsetmek istediğim ilk marka Free Palms. Free Palms'tan şöyle iki tane tişörtüm var. Birincisinin üzerinde Meet Me at the Gym yazıyor. Diğerinin üzerinde ise Oh Scheiße yazıyor. Ee, ben daha önceden takip ediyorsanız Instagram'dan, Snapchat'tan biliyorsunuzdur. Ben normalde basic tişörtler giymeyi seviyorum. Düz renk, e, düz tişörtler seviyorum genelde. Fakat üzerinde böyle tatlı ufak mesajlı olan tişörtleri giymesi gerçekten çok keyifli ve çok benim için mutluluk verici oluyor. Böyle günün bir mottosu oluyor. Bilmiyorum. Üzerimde böyle ufak mesajlar taşımayı çok seviyorum. Bu tişörtleri de görünce inanılmaz beğendim. İkisinin de üzerindeki, e, mesaj çok tatlıydı. Ben de hemen almak istedim. Fakat tabii emin olamıyorsunuz. Özellikle internetten, e, giyim alışverişi yaparken kumaşın nasıl geleceğini, kalıbının nasıl olacağını falan bilemiyorsunuz. Tabii böyle düşünenlere de kesinlikle hak veriyorum. Çünkü çok haklısınız. İnternet üzerinde böyle sorunlar yaşanıyor. Fakat Free Palms'ta böyle bir durum yok. Gerçekten benim, e, dokunduğum en yumuşak kumaşlara sahipler. Çok çok güzel kumaşları, çok yumuşak, e, kalıpları çok güzel, üzerindeki mesajlar çok tatlı. Bence yeni yılda <laughs> özellikle kırmızı beyaz olduğu için o şayze çok güzel bir hediye seçeneği olabilir. Hatta bence kızlar bile bu tişörtleri giyebilir ya. Bunlar erkek tişörtü olsa da ben kızların üzerinde böyle tişörtleri çok yakıştırıyorum. Erkek kesimli tişörtleri. Bence kız arkadaşınıza bile böyle bir tişört hediye edebilirsiniz. Hatta bir tane de kendinize alın, takım giyin. Sıradaki tişörtlerimiz ise Renn Clothing'den. Ee, şöyle küçük bir paketleri var hatta hemen onu açıyorum, içerisinden çıkarıyorum. Daha önce baktım fakat, e, videoda göstermek için bu güzel paketi tekrar paketledim ürünleri. Şimdi çıkarıyorum hemen. Renn Clothing'de e, ismini Ren geyiklerinden alıyor tahmin edebileceğiniz üzere. Şöyle güzel, e, kilim desenli cepleri var. Bu tişörtlerin en büyük özelliği. Bunlar aslında tişört değil tam olarak, sweatshirt. Çünkü biraz daha, e, kalın kumaştan ve uzun kollu. Şöyle siyah olmalarına karşın üstlerinde şöyle küçük kilim cepleri var. Bu, e, bordo ve turkuaz sanıyorum. Bu da, e, Yine bordo, a, pardon bordo, kırmızı ve hafif mavi tonlar var üzerinde. Ben e, bu tarz renkli e, tişört ceplerini gerçekten seviyordum, böyle görünce hoşuma gidiyordu onda bunda. Fakat kendim bir türlü <laughs> giymeye e, çok şey yapamıyordum, ne derler ona, e, cesaret edemiyordum. Nedense böyle hani kombinlenmesi zor mu geliyordu bir şey, yani bir türlü alıp cesaret edemiyordum. Fakat yılbaşı için bunu yapacağım dedim. Yeni yılda cesaret edemediğim her şeyi giyeceğim dedim. Ve bunları almaya karar verdim. Bu tişörtleri de gerçekten çok beğendim. Bu arada bunların da kumaşları gerçekten çok yumuşak. Benim en çok aslında önem verdiğim konu giyimde tişörtlerin, özellikle tişört giyiyorsam kumaşların yumuşaklığı ve dayanıklılığı, dayanıklılığı, dayanıklılığı. Fakat e, bu RenClothing'de de böyle bir problem yok. Kesinlikle çok yumuşak, çok kaliteli kumaşları var. Bunları da size şiddetle ve şiddetle tavsiye ederim. Giyimde son olarak bir sweatshirt daha göstereceğim. O da Soda Trend'in bu sweatshirt'ü. Bu sweatshirt'e bayıldım. Çünkü sweatshirtlerde en sevdiğim renk gri. Ben yıllarca Gap'ten ve Abercrombie'den sweatshirt aldım. Fakat hep yıprandı. Yani o kadar para verip gerçekten yıpranmaları özellikle çok koyuyordu iç yıkamadan sonra. Artık bu nedenle e, bu tarz markaya para vermeyi <laughs> düşünmüyorum. Böyle daha böyle küçük tasarım şeyler giymek istiyorum. Yine Soda Trend'in bu sweatshirt'ünü çok beğendim. Çok yumuşak, çok hoş bir kumaşı var. Üzerinde de markanın kendi tipografik e, yazısı var. Soda yazıyor üzerinde. Ben normalde üzerinde marka yazan bir şey giymeyi sevmem. Fakat bunun o tarz bir görüntüsü yok yani. Bence gayet tatlı ve sevimli göründüğü için bunu gayet giyerim dedim. Çok hoşuma gitti. Ee, bu tişörtlerin yanlış hatırlamıyorsam siyahları da var. Ee, aynı desenlere sahip. Fakat ben siyah çok sevmiyorum sweatshirt'te. Dediğim gibi gri giymeyi çok seviyorum sweatshirtleri. Zaten gri de normalde çok tercih ettiğim, çok sevdiğim bir renk. O yüzden bu sweatshirt'ü de tercih ettim. Ee, bunların sanıyorum bunlar da erkek bölümünden almış olabilirim. Fakat unisex giyime gayet uygunlar. Hani e, boyfriend jean gibi boyfriend sweatshirt diye bir akım başlarsa kızlarımız da e, bunları rahatlıkla giyebilir. Hatta ben diyorum böyle yeni yılda muhakkak hediye alacaksanız sevgilinizle, e, özellikle sevgilinize hediye alıyorsanız böyle e, şey yapın, match edin onu, böyle sizde de olsun onda da olsun aynı sweatshirt. Birlikte giyin, bence çok tatlı. Ben böyle şeyleri çok sevimli buluyorum. Nedense <laughs> işte yalnız olmanın kötü tarafı. Bu tarz sweatshirt'ü de hem kendiniz hem sevgiliniz rahatlıkla giyebilirsiniz. Aksesuarda bahsetmek istediğim son marka ise Odd Goods. Odd Goods'un bu güzel renkli bileklikleri hemen koluma takmak istiyorum. Biraz önce unutmuşum çünkü ben bütün ürünleri böyle e, kargoları biriktirdim biriktirdim. E, şurada bir kolinin içerisine koydum. Bunu da içerisine unutmuşum. Aslında videonun başına takacaktım. Her neyse şimdi takıyorum. Bunlara da bayıldım. Ben e, biliyorsunuz ki bileklik takmayı, aksesuar takmayı, saat takmayı, kolye takmayı, zincir takmayı, küpe takmayı çok severim.
Bu tarz renkli bileklikleri ne zaman arıyor, ne zamandır arıyordum. Fakat böyle çok gözüme ilişen, çok böyle e, açıkçası içime sinen bir e, marka yoktu. Sonra e, bu Odd Goods'la tanışınca dedim ki işte aradığım marka bu. İşte aradığım aksesuar markası bu. Gerçekten çok güzel, böyle kendine has ve güzel e, bileklik tasarımları var. Kad- Kadın erkek unisex hepsi. Bunu da şöyle yakından biraz göstereyim. Eğer netlerse, umuyorum netler. Evet, şu an netledi. Böyle üstte ahşap, altta e, siyah taşlı, onun altında silver yani e, gümüş taşlı, onun altında da böyle mavi ve e, galiba bu da açık mavi. Evet, petrol ve açık mavi renklerde de şöyle bir e, bileklik seti var. Çok tatlı, bence çok sevdim. Bu tarz hani çok fazla riske girmeden bir hediye almak istiyorsanız ve yine kendine has bir şey olsun istiyorsanız Odd Goods'u da size şiddetle tavsiye ederim. Aksesuar, giyim kuşam hoş fakat ben bu kadar riske girmek istemiyorum. Zaten ne ben ne de karşımdaki bu tarz hediyelerden hoşlanıyor diyorsanız şimdi yeni bir ürün grubumuz var. Kozmetikte ilk olarak bir parfüm önerisi vermek istiyorum. O parfüm önerisi de Ulric de Varens'tan geliyor. Ulric de Varens'ı uygun fiyatlı parfümler videomdan hatırlıyor olmanız gerek. Orada uzun uzun bahsetmiştim parfümlerin kalitesinden ve fiyatlarına uygunluğundan. Şimdi de yeni yıl için çıkardıkları yeni parfümleri Flash var. Gördüğünüz gibi kırmızı, yani yeni yılı anımsatan bir rengi var. E, bu parfüm bana Kasım sonunda, Aralık başında, yalnız hatırlamıyorum sanırım, tam olarak e, çıkaramadım şimdi. E, denemem için Türkiye'de ilk defa bana yollamışlardı. O günden beri de böyle ufak ufak deniyorum. Gerçekten çok güzel bir parfüm. Böyle hafif şekerli, hafif sportif bir kokusu var. Çok hoşuma gitti. Özellikle kışın e, bir erkeğin kullanabileceği en rahat parfümlerden biri ve bana kalırsa diğer Ulric de Varens parfümlere göre çok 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 daha kalıcı. Ee, sanıyorum o da biraz daha şekerli e, olmasından kaynaklı. Biliyorsunuz şekerli parfümler biraz daha kalıcı oluyor diğer parfüm ailelerine göre. Bunu çok beğendim. Fiyatı da gayet uygun. elli liranın altındaydı fakat kırk beş lira mıydı, kırk dokuz lira mıydı orayı tam hatırlayamıyorum. Tam boyu bu. Ya doksan ya da yüz milim. Evet, yüz milimmiş. Gerçekten e, gayet başarılı, gayet güzel bir parfüm. Hem fiyatı çok uygun hem de ambalajı çok güzel. Yeni yıl için e, çok da şu an bilinen parfüm olmadığı için yeni yıl için gerçekten tercih edilebilecek güzel bir hediye seçeneği olabilir. Bir diğer kozmetik önerim ise Rossmann'dan geliyor. Rossmann bana geçen günlerde yeni yıl için çok güzel bir paket yolladı. İçerisinde Isana'nın erkek ürünlerinin bulunduğu, Isana Men e, ürünlerinin bulunduğu şöyle güzel bir pakette. Tabii ben şu an paketin şu güzel kapağını açacağım size içindeki ürünlerden bahsetmek için. Bence yeni yılda sevginize böyle özellikle erkek arkadaşlarınıza böyle güzel bir e, hediye paketi hazırlayabilirsiniz. İçerisine işte yüz yıkama jeli, tonik, e, deodorant ve benzeri ürünler koyup artık sen de bakıma <laughs> başlayabilirsin mesajı vermek için bence çok güzel bir zamanlama ve bence çok güzel bir fikir. E, bu e, şey kutunun içerisinde işte nemlendiriciden tutun yüz yıkama jeline, deodoranttan tut-, e, tutun göz rujuna kadar bir sürü ürün var. Fakat benim en çok ilgimi çeken ürün şu Issana'nın, e, bu Active Cool isimli, e, şey jeli, ne derler buna, sakal jeli. Çok il-, ilginç bir ürün çünkü sakal besleyen bir ürün. Sakalı, e, tazelik ve ferahlık veren, ayrıca sakalı besleyen, sakala bakım yapan bir ürün. Normalde Türkiye'de bu tarz ürünler çok fazla piyasada yok. Fakat İhsan hemen bu tarz bir ürün çıkarmış. Benim de çok ilgimi çekti. Her ne kadar pek sakalım çıkmasa da e, gerçekten, e, özellikle bu yeni modada artık hipster sakallarının çok büyük olduğu yeni, e, trendlerde bence sevgilinizde eğer böyle bir sakal, e, durumu varsa bu tarz bir hediye alabilir. E, en azından paket içerisinde muhakkak bu ürünü koyabilir ve ona böyle küçük bir jest yapabilirsiniz. Bence hem siz için hem de sevgiliniz için gayet güzel bir hediye seçeneği olur. E, bu tarz pakette tercih etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Neden her şeyi şiddetle tavsiye ettiğimi ben de bilmiyorum. Ben hediye olarak kozmetik tercih etmek istiyorum fakat, e, karşımdaki kişinin yüz tipini, cilt tipini tam olarak bilmiyorum. Nasıl ürünlerden memnun kalacağını çok iyi bilmediğim için büyük boyları almaktan da çekiniyorum diyorsanız size küçük, e, boylarını, deneme kitlerini, e, satan markaları önerebilirim. Örneğin Kiehl's var, e, Image Skincare var. Şimdi size Image Skincare'dan şöyle güzel bir kit göstereceğim. Bu kitin içerisinde, e, bir sürü, e, küçük boy deneme ürünü var. Bunları Image Skincare markasının internet sitesinde bulabilirsiniz. Online internet sitesinden, e, satıyor bu tarz küçük kitlerini. Bence bu tarz küçük kitleri almak gerçekten çok çok avantajlı. Çünkü örneğin benim elimde mark, e, daha önceden kullandığım Vital C ve, e, Derm Ormedak, Ormedok, Ormedik. Ormedak mı var serinin adı? Her neyse. Bu iki serinin, e, ürünleri var. Ben bu iki serinin diğer ürünlerini, bir ürününü kullandım. Bir, e, Vital C'nin yüz yıkama jelini, Ormedek'in de, e, şeyini, e, serumunu kullandım. İkisi de gayet başarılıydı fakat diğer ürünlerinden emin olamıyorum. Yine de hani denemek, bir tanımak istiyordum. Bu nedenle bu iki güzel küçük kiti aldım. Bu iki küçük kitin içerisinde böyle bir sürü ürün var. İşte Ormedic serisinin, e, bir sürü ürünü, Vital C serisinin bir sürü ürünü var. Bu tarz, e, küçük küçük deneme boyları ürünlerini kitler haline satan markalardan da böyle küçük kitler alarak, e, bence güzel bir hediye paketi oluşturabilirsiniz. Veya, e, işte birçok hediye alıp yine içerisine küçük bir kozmetik koymak istiyorsanız böyle küçük bir kit iliştirebilirsiniz. Hem markaları tanımak hem de ürünleri tanımak açısından bence bu tarz küçük kitler, e, kozmetik konusunda, parfümde de öyle aynı şekilde keza çok çok daha güzel, çok daha başarılı oluyor. Ben gayet seviyorum. Özellikle bunları yolculukta kullanacağım. E, severek kullanacağım. Yakın zamanda birkaç yolculuk planım var. Oralarda severek kullanacağım. Onun dışında e, Image Skincare markasında bu ürünlere bakabilirsiniz. Gerçekten güzel. Benim, e, son zamanlarda en çok kullandığım cilt bakım markalarından. Bir deneyin derim. Bir bakın derim. Giyim, aksesuar gibi kozmetik de pek benlik değil. Ben biraz kırtasiyeciyim diyorsanız size şimdi harika bir ürün göstereceğim. Benim hayatım benim planım iki bin on altı planlayıcısı Miya Design'ın bana yolladığı bu güzel ajandayı göstermek istiyorum. Daha doğrusu planlayıcıyı göstermek istiyorum. Şuradan hemen çıkarıyorum.
Allah çıkaramadım. Ha tamam, çıktı. Üstünde Keep Life Simple yazıyor. Hemen şu yan tarafta da kanal adım yazıyor. Gördüğünüz gibi Care for Mail by Ali Rıza Tunçer diye. Bu planlayıcıya bayıldım. Sağ olsunlar. Benim için iki bin on altı yılında güzel bir jest olsun diye bana yapıp hediye etmişler. Çok ama çok mutlu oldum. Bu planlayıcının en güzel özelliği bence içlerinin inanılmaz renkli olması. Sıradan ajandalar gibi değiller. Ben birçok piyasada birçok markanın ajandasına baktım geçen senede. Fakat hepsi çok sade, çok böyle memur ajandalarıydı. Çok da benim kişiliğimi yansıtmıyorlardı. E, o zaman Mia Design'dan haberim yoktu benim. E, tabii o zaman almadım. Yani normal bir ajandam vardı, onu kullandım. Tabii çok sıkıcı oluyor. Hem normal ajandaları kullanması bence gayet sıkıcı, hem de yeterli, e, işte içerisinde yeterli düzenleyici olmadığı için yanında ek defter de taşımak durumunda kalıyordum. Benim iki bin on beş yılında kullandığım üç defter vardı, yani öyle söyleyebilirim. Günlük hayatımı planla-, planlamak için. Şimdi artık, e, bu planlayıcım var. E, bunun çok fazla kapak seçeneği var. İçerisinde, e, bu tarz bir sürü kapak yaptırabilirsiniz. Kendinize özel isminizi yazdırabilirsiniz. Bunun yanı sıra içerisinde böyle stickerlar var. E, yine planlayıcınıza koyabileceğiniz. İşte ne diyor? Yeşilçay, doktor. E, özellikle sağlıklı yaşama önem veren bir planlayıcı gördüğünüz gibi. Burada işte kuaför, e, toplantı, tatil gibi, ha, doktor gibi önemli hatırlatmalarınızı yapabileceğiniz güzel, e, stickerlar var. Burada da böyle ayların olduğu stickerlar var. Ben buna bayıldım. Ya içerisinde bak şu kediciklere bakın ya. İçerisinin güzelliğinden bahsetsem yoksa, e, şirinliğinden bahsetsem bilemedim. Çok ama çok hoşuma gitti. Söylediğim gibi, e, Mia Design'ı zaten ben diğer, e, birçok artık videomda da bu üründen <laughs> bahsederim büyük ihtimal bu planlayıcıdan. Fakat böyle çok şık, kişiye özel, e, tasarım dolu bir hediye istiyorsanız bence Mia Design nokta net'e de bakabilirsiniz. Asıl bombaları videonun sonuna sakladım çünkü biliyorum ki onları gerçekten çok merak ediyorsunuz. Çünkü Snapchat'tan ve Instagram'dan da daha önce paylaştım. Ee, bu sefer teknolojik ürünlere geçeceğiz. Çünkü elimde üç adet birbirinden güzel lomography var. Bana MobiShop ve Lomography Türkiye'nin, e, ortak hediyesi olan bu güzel, e, lomografik makineleri göstermek istedim size. Çünkü uzun zamandır bunları çok ama çok beğeniyordum fakat nasıl alacağım, nasıl kullanacağım bilmediğim için çok da almaya yanaşmıyordum. E, ama MobiShop, e, bana böyle bir hediye etmek istedi Lomography Türkiye ile birlikte. Çok ama çok beğendim. Üçünü de bana, üçünü yani Lomography'nin en çok sevilen üç makinesini hediye ettiler kullanmam ve denemem için. Çok ama çok mutlu oldum çünkü bir sinema öğrencisiyim, fotoğraf çekmeyi çok seviyorum ve bu tarz tabii ki de makineler benim için çok ama çok hem, e, hobi olarak hem iş alanında hem de normal hayatımda çok mutluluk verecek çok güzel şeyler olduğu için tabii ki de Deli gibi böyle sevinerek, çığlıklar atarak kabul ettim bu üç e, hediyeyi de. Birincisi şöyle küçük küçük gösterecek olursam, zaten haklarında bu arada uzun bir video çekmek istiyorum daha sonra. Nasıl tam olarak <laughs> kullanacağımı öğrendikten sonra. Eğer isterseniz böyle bir video aşağıya lütfen yorum olarak bırakın. Hani e, üçünü ayrı ayrı incelememi isterseniz onları da bir videoda muhakkak ayrı ayrı incelemek istiyorum. Fakat şöyle kısaca bahsedecek, e, bahsedecek olursam, ilk makinemiz Pop Q galiba. Pop Q olması lazım ismi. Pop Q'nun şöyle bir özelliği var. Pop art resimler çekiyor. Pop art e, fotoğraflar çekiyor. Yani e, bir fotoğraf içerisinde aynı kareden dokuz tane görebiliyorsunuz. Pop art gibi. Hani pop art nasıl üç üç dört dörttür ya böyle kareler bir e, tablonun içerisinde. Aynı şekilde bunda da öyle. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Ben pop art çok severim. Böyle güzel, şık bir hediye olması da beni çok mutlu etti. Bir diğer makinemiz ise Fish Eye. Fish Eye'da ise e, şöyle yakından gösterecek olursam, e, Fish Eye adı üstünde. Zaten Fish Eye'ler artık hepiniz e, az çok e, şeysinizdir, yatkınsınızdır. Böyle yuvarlak çekim yapan lensler. Bu da Fish Eye bir lense sahip. Bununla da böyle yuvarlak, özellikle yakın plan çekimlerinde çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Ben Fish Eye'de özellikle hayvan fotoğraflarının çekilmeleri, çekilen hayvan fotoğraflarına bayılıyorum. Kedi fotoğrafları <laughs> çok ama çok tatlı çıkıyor. Fish Eye'da özellikle doğayı e, fotoğraflarken kullanmayı planlıyorum. Ve son olarak bana kalırsa Lomography'nin dünya üzerindeki en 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 popüler modeli Diana F. Bendeki Diana F Plus bu arada e, en büyük olanı. Bunun da şöyle güzel bir özelliği var. altmışlardan yetmişlerden fırlayan böyle vintage fotoğraflar çekmenize olanak sağlıyor. Çok çok güzel. Üzerinde şöyle gördüğünüz gibi devasa bir flash var ve tasarımları inanılmaz inanılmaz güzel. Fujifilm'in de biliyorsunuz bu tarz lomografi gibi e, şeyleri var. Ne derler ona? E, makineleri falan. Fakat Fujifilm makineleri çok böyle hani insana çok böyle bir albenisi yok yani, çok beni al demiyor. Fakat bunlar öyle değil. E, çok şıklar, çok tasarımları çok güzel, böyle çok vintage, çok retrolar. Çok hoşuma gitti. Bunda da böyle altmışlardan yetmişlerden fırlayan bir sürü güzel vintage fotoğraf çekmek istiyorum. Söylediğim gibi bu arada eğer bu makine hakkında ayrı bir video istiyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Ben de e, bu makineleri tam olarak kullanmaya ve tam olarak bunlarla artık fotoğraf çekmeye başladığımdan itibaren size güzel videolar hazırlayayım. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Benim alışverişlerim, markalardan bana gelenler ve hediye önerilerim bu kadardı. Ee, size daha fazla nasıl yardımcı olabilirim bilmiyorum şu an. Çünkü buna çok kısa, böyle kısıtlı bir zamanda çekiyorum. Biliyorsunuz finaller çok yaklaştı. Ben de bir yandan finallere hazırlanmak, bir yandan projelerimi yetiştirmek, bir yandan da bu videoyu yetiştirmek için çok hızlı davrandım. Ve e, hepsi internet olduğu için bu alışverişlerinde tabii bana gelmeleri çok zor oldu birçoğunun, işte ulaşamadığı, kargolarda sorun yaşadığı falan filan vesaire. O yüzden çok hızlı bir şekilde bu videoyu bitirip hemen editleyip yüklemek istiyorum. Umarım, umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım gerçekten işinize yarar birkaç öneri gösterebil-, verebilmişimdir. Eğer e, bu arada ürünler hakkında başka sorularınız varsa, işte fotoğraf makineleri, planlayıcı, kıyafetler hakkında başka bir sorunuz varsa aşağıya lütfen yorum olarak bırakın ve onları teker teker yanıtlıyorum zaten. E, bana diğer Instagram, e, Snapchat, Facebook, Twitter gibi diğer e, E, sosyal medya adreslerimden de ulaşabilirsiniz. Oradan da günlük olarak her yaptığımı paylaşıyorum, her aldığımı, her kullandığımı ve benzeri. Ay, çok yoruldum konuşurken. E, fakat biliyorsunuz ben böyle çok kesmeyi sevmiyorum. Çok fazla editlerken kesmiyorum. Genelde böyle bir başladım mı hiç susmuyorum. O yüzden şimdi kısa kesiyorum. <laughs> Ve size şimdiden muhteşem yıllar diliyorum. E, iki bin on altı hepinize mutluluk, sağlık ve huzur getirsin. Umuyorum iki bin on altı herkes için harika bir yıl olur. Ee, bol bol hediyeli, nasıl başlarsanız öyle devam eder, e, gidermiş. Bol hediyeli, e, paylaştıkça bol bol çoğalan bir yıl olsun diyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.